Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft'ın ikinci bölümü. Bu arada yanımda arkadaşım var. Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşım. Şimdi arkadaşım gel yatalım. İsmi Kaan.
Gel.
Hemen yatalım.
Evet, sen.
Sabah olsun, hemen madene gideceğiz.
Evet.
Bildiğinize göre 3 elmas bulmuştuk. Ama biz daha demin madene gitmiştik.
Evet.
Elmas daha çok bulmuştuk yani.
Okun da
Oku ver, oku ver, oku ver.
bak ben biraz arkadaşıma bak ben böyle kankan yapıyorum.
Bir tane ok ver. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Gel. Bak bizim burada önceki gibi şeyimiz vardı, köyümüz.
Evet.
Bu arada arkadaş biz köpek bulmuştuk. Köpek bulduk. Yok. Şunu alalım.
Benim arkadaşlar benim şunları bilmiyorum.
Benimkinin ismi Tatlış. Tatlış koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musun?
Canım çocuklar. Ne yapacağız?
Bugün madene gidip yani bugün elmas sana da bana da elmas kasma yapacağız.
Evet. Ve Andalya'ya gideceğiz değil mi?
Ve Nether'a gideceğiz.
Ne diyor?
Nether'da da Netherite bulacağız. Sonra Netherite kıyafetler falan yapacağız. Netherite kıyafetler yapınca da
Evet.
şey yapacağız. Hep böyle şeye gideceğiz.
Arkadaşım ben hemen geliyorum.
Ender'a
Ben hemen geleceğim, merak etme.
gideceğiz. Evet hadi gidelim arkadaşlar.
Ben hemen geleceğim.
Bakın.
Ben hemen geleceğim.
Köpeğime şöyle şunu şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bunlar ne derseniz bunları biz depo falan yapar. Hayır.
Ne oldu?
Köpek gitti.
Hangi köy?
Depo falan depo yok.
Minnoş mu gitti?
Depo falan yaparken
Hangi köy?
sandık falan yaptık işte, sandık lazımdı.
Ben
Sandık yaptık. O yüzden yani böyle hile şey yaptık demeyin. Yoksa biz bunları bu şey yaptık. He, bu arada sandığımız varken içeriye de arkadaşlar evimiz böyle.
zamandan oynuyorum arkadaşım.
Şimdi görüyorsunuz evin içi.
Şimdi.
Evin içine girelim.
Arkadaşım ben.
Burada büyük kitabımız var. Gel köpüşüm gel. Büyük kitabımız var. Yataklarımız var. Bu kadar. Buralarda sandık koyalım. Sandık koyalım 2-3 tane.
Ya tatlış ama ben tatlış alamıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim bugünkü konumuz hiçbir şey. Evet, hiçbir şey. Dur. Şuraya eşyalarımızı bırakalım mı? Elması bırakalım. Şunu bırakalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu bırak. Bu yedekti.
Ben maden için ne yaptım arkadaşım şu an.
Bu şöyle şöyle. Şunu al. Şunu bırak.
Ben yaptım çoktan yeniden.
Şunu bırak. Şunu bırak.
Şöyle.
Şunu bırak.
Ben madene başlıyorum.
Şunu bırak. Şunu bırak. Şunu bırak. Başlama, yanıma gel. Şunu bırak. Şunu bırak.
Tamam başlamıyorum.
Şunu al.
Ne yaptım?
Şunu bırak.
Ben bir yol yaptım aşağı doğru.
Şöyle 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 şöyle. Dur arkadaşlar. Gidiyorum. Arkadaşlar şu anlıkla arkadaşım tuvalete gitti. O yüzden ben bakacağım. Şimdi şuraya koyacağız. Şuraya koydum. Tamam. Şimdi şunu tam köprüleştirirsek bunu böyle koyacağız. Tamam şöyle. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Odunumuz var. Bunu da koyalım. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Oyundan ayrıldı arkadaşım. Şimdi tuvalete gitti ya. Şimdi arkadaşlar bir crafting table koyalım şöyle. Bir şimdi sandıkları falan süsleyeceğiz. Eşya yukarıda. Tamam arkadaşlar buradan odunları aldık. Arkadaşım geldi. Oyun evet, çıldırma hadi.
Kapanmış ya. Şimdi ben nasıl sen oynayacağım ama?
Gidersin.
Nasıl giyeceğim?
Evet arkadaşlar. Gidersin sen hadi. 1, 2, 2, 2, 2, 2. Direkt tahtam bitti arkadaşlar.
Çıkmışım ya. Neden bakmadın?
Dur. Dur yanlış koydum.
Ah. Tamam geliyorum belki.
Tamam arkadaşım da geliyormuş. Dur ne yazacağız biliyor musun arkadaşlar buraya? Dur lan kaç tane koydum?
Geleceğim çünkü.
2-3 tane koymuşum ha.
Geldim.
Evet arkadaşlar, arkadaşım da geldi.
Geldim. Geldim, gördün mü? Gördün mü ben ismini?
Tamam gel. Ne yazacağız biliyor musun arkadaşlar buraya?
Dur
El
Geldim.
Madenler. Tamam, madenler.
Geldim yanına.
Lan çekil çekil. Bakma çekil.
Baktım ya, ne olacak ki? Arkadaşına mısın işte?
Taşlar. Bu da bitti.
Baksam ne olacak ki yani?
Şuraya da ne yazacak biliyor musun?
Ne? Ay tamam.
Arkadaşlar buraya ne yazsak? Rastgele. Rastgele.
Madene mi ineceğiz yine?
Tamam. Şimdi taşları falan.
Bana biraz ok atsana arkadaşım.
Tamam atarım. Ha, okun yok mu?
Çünkü benim okum yok. Evet.
Niye?
Yanlışlıkla onu silmişim yani.
Nasıl silmiyor?
Gerçek silmişim yanlışlıkla.
O zaman lava atmışımdır. Arkadaşlar biz oyundan başı şey yapmıştık böyle. Yani
Benim daha.
evi şey yapıyorduk böyle. Ana dur, yemek yazayım o zaman ben şurada. Ben şurada yemek yazayım. Yemek. Burada da yemek arkadaşlar. Şu olsun.
Ben madene gideceğim.
Tamam şimdi gitme ama bekle.
Tamam, gitmeyeyim. Ejderhayı öldüreceğiz mi?
Arkadaşlar bu hala ejderha peşinde. Çünkü biz ejderha keseriz falan demiştim ben video başlamadan önce. O da hala onu düşünüyor. Arkadaşlar biz taş yok keseriz de şimdi değil.
Şaka mıydı?
Biz daha netherite falan toplayacağız.
Ondan sonra mı?
Hı.
Tamam, yaparız.
Arkadaşlar önceki bölümde hatırlıyorsunuz ki madendeydik. Madenden çıktım ben. Hatırlıyorsunuz ki böyle bir şeyler olmuştu işte arkadaşlar. Ben de unuttum şimdi ya. Şuraya yemekleri bir koyalım, bir koyalım, bir koyalım bari. Yok bir saçma ya. Tamam arkadaşlar artık şimdi yemek sevmiş.
Böyle mi olsun? Tamam. Ne olsun be? Tamam. Arkadaşlar. Bitti. Arkadaşım bırak kapıyı, hadi yatıyoruz.
Ne? Açamam.
Oldu. Açalım.
Sen neden verdin?
Arkadaşlar yağmur dursun. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar yağmur duracak galiba. Yağmur.
Ne ya benimkini? Yok, çıktım oyundan. Sen yana. Ya geleceğim, bekle sen ben. Ya geleceğim işte, ya çıktı.
Ya tekrardan.
Şimdi
Arkadaşlar pardon, ben videoyu şey yaptım sandım arkadaşlar, vallahi özür dilerim. Harbi diyorum, özür dilerim ya vallahi.
hadi.
Şöyle dokunmuştum. Ya geçenki bölüm gibi oldu ya harbi. Korktum ha. Arkadaşım. <laughs> Ben videoyu kapandı sandım, direkt şey yaptım yani.
Yana gel.
Ağlıyorum, ağladım yani.
Arkadaşlar.
Ağladım ben. Ha, hadi. Arkadaşlar bu arada korona bitmesi için lütfen dua edin lütfen. Okullar açılsın lütfen. Dua edin ya Rabbim deyin lütfen Allah'ım. Ellerinizi açın işte arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Herkese iyilik yapın, kötülük yapmayın. Tamam mı arkadaşlarım? Aha, benden önce geldi la bu.
<laughs>
Arkadaşlar benden önce geldi bu. La vurma vurma bana diyorum bak sana.
Bir kere
Yukarı çıkma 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 çıkma. Oraları meşalelendireceğim.
İşte ya ben çıktım. Sen kaçamayız.
Geldim arkadaşlar.
Hayır.
Lan hemen. Arkadaşlar bir de meşale var. Şuraları bir aydınlattıralım, aydınlandıralım ya. Çok karanlık.
Atlıyorum.
Atlama, bir daha atlama, ölürsün.
Bacım. Ne? Neden yapayım?
Ben bir yukarı çıkacağım. Hemen şuraları ışıklandır.
Arkadaşlar meşale koyamıyorum. Sen tutabiliyor musun?
Yok. Ne yapıyorsun?
Pardon denedim ya.
Ben de sana kıyıcımla vurmaz mıyım? Neredesiniz?
Dur meşale koyuyorum, meşale koyuyorum.
Ne? Ya bir daha öyle yapma. Bir
Arkadaşlar meşale koyuyorum.
Yok dur.
Arkadaşlar şarjım 15 kaldı ki. Devam ki. Bomba ki. Bilenleri var mı? Anam. Vurma.
Ben bir şey yapmadım ki, ben gidiyordum. Galiba yanlışlıkla vurdum sana.
Ya ha ha.
Gerçekten böyle gidiyordum, gördüm beni. Biliyordum.
Arkadaşlar burada bizim depomuz. Senin köpek nerede?
Değil mi? Burada.
Hani? O benim köpek.
Bak burada. Yok abi, benim köpek herhalde aşağıda oturuyordu.
Bakayım.
Bakın. Evet aşağı. Bir dakika. O bizim yanımızda mıydı?
Yo, o benimdi.
Yok abi. Bir tekrar bakayım. Yok abi. Benim köpek nerede ya?
Bir dışarı bak, belki dışarıdadır.
Akşam olmuş. Tam uyuyacağım. Ve sabah. Ben sabah köpeğimi yiyeceğim, haberin olsun.
Tamam bekle. Dur köpeğin dışarıdadır belki. Dur bakarız.
Dur şimdi uyuyacağım.
Tamam arkadaşlar.
Ha, minnoş. Neredesin ayım? Hani bir şey bakıyorsun. Minnoş.
Arkadaşlar galiba yağmur durmak bilmeyecek. Ben bir şeyler yapıp geliyorum.
Yağmur duydu ya. Ben yine.
Evet arkadaşlar şimdilik bitti. Yağmur bitti yani. Bekleyin arkadaşlar bir dakika pardon. Arkadaşlar bir dakika bekleyin dedim. Bir şey oldu da. Lan benim köpek gel.
Sen bana tekrar vurmuştun.
Aşkım. Ama ben bilerek vurmamıştım. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Akşama kadar bekleyeceğiz. Akşam olunca dur lan köylüler yok. Lan köylülerimiz yok.
Geldim. Gitmişler.
Terk edilmiş oldu.
Sen bana ok atacaktın. Ok atsana ya bir tane.
Bir dakika.
Ye ye.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu bölümün adı çok kolay şeydi ya. Bunu en zora alıyorum. Evet, yanlış duymadınız. En zora alıyorum bakın şimdi. Bak çok kolaydı. Normal zor. Bak gördünüz mü? Zor aldım hadi.
Aa, avuç çıkmış.
Bırak, benim köpek nerede?
Yanında düş. Oh.
Lan gel buraya. Lan gel. Hayır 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 hayır. Senin köpek vuruyor. Senin köpek vuruyor.
Ha?
Senin köpek bana vuruyor.
Ne yapıyorsun?
Senin köpek bana vuruyor.
Yapma. Yapma.
Oğlum hep. Oğlum ne oluyor?
Oğlum sen bayağı bu köpeği öldüreyim hemen sen köpeği.
Arkadaşlar durun.
Köpek de tadıyor. <laughs>
Köpeğini öldürürüm. Dur, benim köpek nerede?
Öldürmedim. Hemen
Tatlı, sen niye bana vuruyorsun evladım? Ya salak ya.
bu köpekler değil. Değilmiş.
Arkadaşlar ben direkt zor aldım ya.
Doğru ya. Ben sana vurdum o zaman. Sen de bana vurdun ya. Ondan.
Bir de zor aldık.
Anladım neden saldırdığını ben.
Bak bizim köpek akıllı. Gel hadi.
Dur sana bir şey diyeceğim. Neden saldırdığını anladım.
Neden?
Çünkü ben sana vurdum, sen de bana vurdun ya ondan. Şimdi anladın mı? Ondandır.
Evet arkadaşlar.
Neyse ben kendime ev yapacağım ya.
Hayır, orada bizim evimiz ya.
Kendim yapmasın.
Hayır, yapamazsın öyle.
Tamam hadi. Tamam. Bu da ne? Kedi buldum, kedi yavrusu.
Hani?
Gel gel gel. Aç tane ayağa gel işte.
Tamam gördüm.
Gel. Gel be. Yakalamaya çalışıyorum şu an da kaçıyor.
Bir tane vursam kedi öldürecek bak. Öldürecek kedi. Köpek öldürecek kedi. Gel buraya. Ana bir tane vuracağım gel.
Kime?
Kediye.
Vurma. Ben köpeğimi vuracağım.
Aa, köpek buldum. İki tane köpek buldum.
Bak bir benim, bir benim olsun.
Arkadaşlar dur.
Dur ya, bir benim olsun.
Kemik var mı? Kemik var mı?
Neredesin, neredesin?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hemen kemik alıp geliyoruz. Arkadaşlar ben kemik getirdim. Bir tane köpeğe vurdum. Köpek ne yaptı biliyor musun arkadaşlar?
Ne yaptı?
Gitti, 3 tane bulmuştum. Bir tanesi benimdi ya. Tatlışı öldürdüler. Diğerini de öldürdü.
Ben bir deniz buldum, gel orada balık tutak.
O yüzden ben bunu da öldüreceğim. Ağzına. Benim arkadaşımı bir daha öldürmeyeceksin. O benim en sevdiğim şey. Köpeğim olur. Evet arkadaşlar, elmas bulmaya gidiyoruz.
Hayır, Neredesin sen?
Dur kendime ışınlayayım kendim. Arkadaşlar bu video kesinlikle hileli değildir. Evet, o
Andiyim ben. Andiyim ben, bakma.
yüzden kimseyi böyle yapmayın yani arkadaşlar, yanıma geleceksin.
İsmini gördüm, ismini gördüm. Dur geliyorum.
Geldim tamam.
Şunu anlamadım mı?
O yüzden ki kesinlikle hile yazmayın yani. Hile değildir bu. Hile değil arkadaşlar.
Sen köpek mi?
Hile değil kesinlikle, bizde hiç hile olmaz. Hile yok bizde yani.
Vermedim.
Arkadaşlar biz buradan çıkıyoruz. Senin köpeğin var ya, benim köpeğim yok artık.
Duyuyorum, duyuyorum.
Köpeğimi öldürdün.
Ben mi?
Ben öldürdüm. Ya köpek vardı ya daha deminki.
Evet.
Salak ya, vallahi salak.
Benim elimde iki tane. Dur ben birkaç saniye ya, ben de geleceğim yanına. Nasıl?
Arkadaşlar bir durun şimdi, ben buradan bir taş kazayım ya.
Ben geliyorum bakayım.
Yukarı nasıl çıkacaksam.
Dur ben de geleyim. Bak nasıl çıkacağım biliyor musun?
La
Adam akıyor, eğileceğim.
bir dur ya.
Şuraya kazacağım.
Ya.
Ben yukarı çıkacağım diyeceğim böyle.
Ben yukarıdayım.
Şöyle. Işınlasana beni yanına. Köpeğimden.
Köpeğin gelemez. Köpeğin ışınlayamam.
Hayır hayır, o da ışınlanıyor. Ben ışınla, o da ışınlanıyor. Yanına ışınla şimdi beni. Hadi var ya köpecik. Ben gidiyorum.
Bekle.
Dur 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 dur. Aa, ifade sana.
Işınlıyor. Işınla. Kimi? Steven 2 nereye? Steven 1 ışınla.
Benim köpek benim aşağı kaldı.
Köpeğin nerede?
Ne gittim?
Anam ben de gittim.
Dur dur, bir maden buldum.
Ben de gittim.
Gel gel, bir maden buldum gel.
Hani?
Gel yanıma, bir maden buldum. Gel. Bak orada. Ne var?
Aa, maden var lan harbiden.
Ben yana gidiyorum maden.
Arkadaşlar maden yok.
Ben maden buldum.
Ana minnoş buradaymış la.
Minnoş. Nerede düştü bu?
Bak yanında. Arkadaşlar biz buradan çıkalım. Yapacağı bir şey yok, hemen geliyoruz. Arkadaşlar arkadaşımın köpeği kayboldu. Daha demin ne oldu? Ben köpek bulmuştum ya.
Okçu. Uy, okçu geldi.
Köpek bulmuştum ya. Yat yat yat.
Dur okçuyu ya ben öldüreceğim.
Lan yat yat, öleceğiz.
Yani öldüreceğim ben seni.
Lan öleceğiz, gel.
Atın kaskımdan. Öldürdüm bak.
Lan bismillah.
El yapıyorlar.
Yat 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 yat.
Abi! Az önce Creeper nasıl patladı gördün mü?
Arkadaşlar creeper patladı bu arada. Neyse hadi arkadaşım köpeğini aramaya gidelim. Minnoş nerede? Minnoş'u aramamız lazım hadi.
Gel. Ben maden kazıyorum.
Şu taraftaydı. Madeni kazma. Minnoş nerede?
Aa doğru. Minnoş.
Minnoş.
Okuma saati şimdi. Gel.
Minnoş gel küçük küçük küçük.
Gel.
Gel pis.
Gel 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 küçük küçük.
Küçük. Gel küçük küçük. Sen git Minnoş'u bul. Tamam ben madene gidiyorum.
En son biz buradaydık. En son biz buradaydık.
Ben madene gidiyorum tamam sen Minnoş'u bul.
Evet maden değil. Minnoş.
Aşağı aşağı doğru kaz.
Aa buldum onu.
Ama.
Minnoş mu? Minnoş mu? Dur bakayım. Şimdi ben hemen gel.
Yok o Minnoş değil dur. Bende kemik var.
At o kemiği bana.
Hayır benim köpeğim olacak o.
Gel. Hayır benim.
Ya ama senin köpeğin var benim yok.
Ama olmuş olabilir. Kayboldu hem.
Vallahi benim de. Benim yok. Seninkini buluruz hemen.
Nerede? Gel. Nerede?
Öyle çağırılmıyor dur. Buluruz sen dur. O köpek benim olsun.
Var.
He o ben orada ben değilim ki.
Kazmam güçlü benim.
Köpek neredesin lan?
Ben gideceğim.
İt.
<laughs>
İt oğlu it. İt. Neredesin köpek oğlu it? İt oğlu it. İt yok ya köpek yok. Köpeği neredeydi? Köpek yok.
Sen beni ışınladın.
Arkadaşlar köpek yok.
Ne yaptım ya?
Minnoş. Minnoş. Minnoş neredesin? Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Minnoş yok. Kanka Minnoş yok haberin olsun.
Severdim o köpeği. Hı hı.
Minnoş'u severdik. Mezar yap.
Ne yapacağımmış?
Aha dur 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 dur.
Buldun mu?
Burada bir yerde, burada bir yerdedir. Burada maden var. Biz kazmıştık burada.
Maden buldum.
Bekle dur. O zaman biz şu tarafa doğru gitmiştik.
Cevabı var.
O zaman burada bir yerdedir. Minnoş'u bulacağım galiba. Dur ben Minnoş'u bulma operasyonundayım. Minnoş.
Buldum.
Ne?
Minnoş'u buldum.
Hehe.
Bak bak yanımda. Bak yan.
Yemin etsene.
Gel gel. Gel minnoş.
O Minnoş mu?
Bekle lan, yanına geliyorum. O minnoş değildir.
Rengi. Bakın.
Arkadaş.
Tasması var bu minnoş.
He ana minnoşu bulduk.
Ben buldum.
Arkadaşlar o zaman bir kedi. O zaman kendime köpek bulma operasyonu başlasın.
Buldun ya.
Benim köpeğim yok.
Minnoş. Sen bir kulübe yapacağım buraya. Tam da. Ama çıkırsan yani.
Arkadaşlar bu arada biz isim etiketini nereden buluyoruz?
Dur ben yanlış koydum.
Neyse arkadaşlar biz bir yerlerden buluruz şimdi. Kanka.
Ne?
Ben piramit bulmaya gidiyorum, tamam mı kanka?
Ne piramidi?
Piramit var ya çöllerde.
Evet.
Sen evin yakınlarında dur, tamam mı? Ben dur. O senin köpek, dur.
Tabii ben kapatayım. Ne yapıyor?
Bekle bekle, yanına geliyorum. O benim köpek.
Aşağı bir kızım var.
O benim köpek.
Görmedim pardon. Bilmiyordum. Bilmiyordum, öldürdüm.
Arkadaşlar hayır.
Bilmiyordum.
Işınla. Kimiz? Steven 1 nereye? Steven 2 gel. Geldim. Ya oğlum köpeğimi niye şey yaptın ya?
Bilmiyordum ki.
Aha ben maden gördüm. Gel benimle gel.
Ben maden bulmuştum şuradan.
Gel gel, ben maden buldum ben.
Ben maden bulmuştum.
Şurada maden buldum, gel. Bak şuradan ineceğiz, maden bulacağız.
Tamam. Ben
Gördüm, gizli özelliklerim var benim. Gördüm bak şurada.
ne güzel özelliği.
Bak. Bak. Şimdi.
Bende neden yok ya?
Sende yok. Bak. Bak gördün mü?
Ne gizli maden ya?
Bak.
Nerede?
Ben gördüm bak.
Nerede ya? Bu da herkes görüyor.
Arkadaşlar meşale. Burayı kim gördü?
Sen gördün ama.
Yorumlara yazın bakalım kim gördü?
Aa, demir buldum.
Biliyorum. Anam creeper creeper.
Öldün mü?
Oh canıma da değsin. İyi ki patladı.
Evet, tamam. Dur şimdi. Ben demiri buldum.
Ben hep buralara meşale koyuyorum.
Ben
Oğlum dünyanın yarısı.
Ama mesela. Aa, komür. Kömür mesela.
Bak ben buralara şey yapıyorum. Sen gelip arkamdaki şeyleri alırsın hatta.
Kömür var. Kömür aldım.
Tamam kömürleri falan al.
Aa, demir.
Demirleri al bunları.
Demiri de alıyorum mesela.
Arkadaşlar arkadaşım büyü bastı bu arada. Biz de baya madene gitmiştik. 1-2-3 saat önce.
Koymuş.
Tamam mı arkadaşlar? O yüzden biz bayağı kastık yani. Lapis falan bulduk lapisle. Yaptık işte. Dur.
Yukarı çık. Burada.
Lan dur dur dur, göremiyorum dur. Hiçbir yeri göremiyorum.
Gel hadi.
Koy istersen.
Daha yukarı çıktık. Böyle gideceğiz.
Şu yanlış mı mı?
Hana demir buldum. Al bunu.
Ben bunu.
Ben buldum lan onu. Aa, burada da demir var. Bunlar da.
Ben alacağım demiyorum.
Arkadaşlar ben çıktığım yere geri geliyorum.
Kaçıyor mu?
Aa, burada demir var. Niye demirleri almıyor? Sen demirleri alıyor musun lan?
Evet.
Bakayım.
Yok. Değil mi?
Oğlum. Sen niye şey aldın?
Ne?
Küstüm seninle.
Ya, tamam hadi ya. Atıyorum tamam atıyorum.
Niye aldın?
Söz atacağım.
Arkadaşlar benden gizli ne şeye gitmiş.
Neye?
Elle gitmiş. Gemi bulmuş gitmiş. Elitra bulmuş ya.
Evet. <laughs> Nerede?
Vallahi elitra.
Yani baktım sen daha başka yoktu. Senin için de alacaktım aslında. Ama başka yoktu yani. Başka olsaydı sana da ayırdım.
Neyse hadi buradan madene gidelim.
Gerçekten yani sana da.
Gel hadi gel yanıma.
Hı.
Dur aşağı doğru kazacağım, sakın sana vurmayayım. Az çekil ben kazayım, sen gel.
Sen kaç. Aşağıda yukarı.
Gel.
Geliyorum. Sen kaç.
Dur bekle bir çekil. Pardon vallahi pardon.
Ne yapıyorsun?
Dur. Dur.
Ya.
Oğlum bir çekil ya. Kenara doğru kaz.
Sen ben kazamıyorum.
Kenara doğru kazar mısın?
Kazamadım.
O zaman oğlum ne yapacağız?
Kazamıyorum. Lan yapmasana.
Ne yapacağız? Dur.
Çıkamıyorum. Sen bir bana vurma.
Oğlum sana bilerek mi vuruyorum? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Vurma bana.
Ben sana. Dur. Yukarı. Sen çekil.
Oğlum vallahi bilerek vurmuyorum ya.
Dur.
Ne oluyor?
Dur. Sen çekil. Çekil.
Zıplıyorum, zıplıyorum.
Bir dakika. Sen zıpladığında ben de.
Zıpla.
Zıpla. Ben dedim de. Ben dediğimde diyorum.
Tamam zıpla.
Bir. Ya Game Mode'a alsana Game Mode'a.
Ben
Game Mode'a alsana.
arkadaşlar biz bir hile yapıp geliyoruz. Yani ya da arkadaşlar biz burada bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir daha arkadaşımla şey yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.